Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye Şemme. İlem eyyühel aziz. Aralarında münasebet, muamele, hatta mükaleme bulunan iki şeyin birbirine müşabih veya müsavi olmasını istilzam etmez. Mesela yağmurun bir katresi veya semerenin bir çiçeğinin küçüklüğüyle beraber şems ile münasebeti ve muamelesi vardır. Binaenaleyh insan senin hakaretin seni Hallak-ı alemin nazar-ı inayetinden setredecek bir sebep olamaz. İlem eyyühel aziz, denizlerde vuku'a gelen met ve cezir gibi evliya arasında da bastı zaman tayyi mekan meselesi şöhret bulmuştur. Ez cümle Kitab-ı Yevakit'in rivayetine göre İmam-ı Şarani bir günde 2,5 defa kocaman Fütühat-ı Mekkiye namındaki büyük mecmuayı mütalaa etmiştir. Bu gibi vukuat istigra bile inkar edilmesin. Zira bu gibi garip meseleleri tasdike yaklaştıran misaller pek çoktur. Mesela rüyada bir saat zarfında bir senenin geçtiğini ve pek çok işler görüldüğünü görüyorsun. Eğer o saatte o işlere bedel Kur'an okumuş olsaydın birkaç hatim okumuş olurdun. Bu halet evliya için halet-i yakazada inkişaf eder. Zaman inbisat eder. Mesele ruhun dairesine yaklaşır. Ruh zaten zaman ile mukayyet değildir. Ruhu cismaniyeten galip olan evliyanın işleri, fiilleri sürati ruh mizanıyla cereyan eder. İlem eyyühel aziz, aralarında münasebet, muamele, hatta mükaleme bulunan iki şeyin birbirine müşabih veya müsavi olmasını istilzam etmez. Mesela yağmurun bir katresi veya semerenin bir çiçeğinin küçüklüğüyle beraber şems ile münasebeti ve muamelesi vardır. Binaenaleyh ey insan, senin hakaretin seni Hallak-ı alemin nazar-ı inayetinden setredecek bir sebep olamaz. Bu da güzel bir şey.
Bu çok önemli bir değil mi nükte?
Evet.
Bakın <clears throat> şimdi insanlar arasında münasebet var.
Bu münasebette her iki kişinin de aynı seviyede, aynı cihette, aynı vasıfta, aynı nitelikte olması söz konusu olamaz.
Evet.
Yani şurada bir fırın var. Değil mi? Bir çocuk gider fırına, amca der bana bir ekmek verir misin? Şimdi fırıncı çok ekabir olsa, 100 tane de fırını var. Değil mi? Çok da zengin. Çocuk da daha tüfeğiyle 10 yaşında. Bir münasebet var mı? Var. Şimdi bir münasebet aktı olduğu için çocuk 10 lirayı bırakır.
İki ekmek alır.
Fırıncı ne yapar?
İki ekmek verir.
İki ekmek verir, üzerini de verir mi?
Yer.
Verir. Şimdi bir çocuğun fırından iki ekmek almasıyla bir fabrikatörün fabrikasında işçilere ziyafet çekiyor, 1000 tane ekmek alması arasında fark yoktur.
Evet.
Fırıncıya gidersin efendim veya telefon edersin. Yarın öğleye efendim 1000 tane ekmeği hazırla. Ona da para çıkartır verir misin? O da parayı alır mı? Bakın bu bir kaide, bir kanun. Demek ki muamelatta, icraatta küçükle büyüğün farklı olması o işlemi kesmez, kapatmaz ve bitirmez. Kelam da öyledir. Değil mi? Yani gidersin efendim, kaymakamın huzuruna çıkarsın. Ya kimsin sen? Sarı çizmeli ne derler?
Mehmet Ağa.
Mehmet Ağa mısın? Neye geldin oraya? Sayın Valim, bir derdim var. Onun çözümü için sana müracaat ettim derse vali onu dışarı mı kovar?
Yok.
Koymaz. Ha. Veya bir başka genel müdür veya bir bakan gelse o valinin bir bakanla, bir genel müdürle, değil mi? Devlet ricalından birisiyle konuşmasıyla hatta avamdan, köydeki bir adam arasında konuşma farkı olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Bunu neye getirdi misal? Şimdi nefis, tabii nefis şeytandan ders aldığı için nefis kendini müdafaa etme noktasından diyebilir ki ya Allah yerlerin göklerin sahibi, maliki. Benim ne ehemmiyetim var ki?
Sen kimsin ki?
Ben kimim ki Allah'ın nazarı şuhudunda? Bana niye ehemmiyet versin?
Evet.
Benimle niye konuşsun? Benim için niye cehennemi yaratsın? Benim için niye ebediyeti halk etsin demeye hakkı yoktur. Niye? Çünkü hakikat noktasında, şimdi zahir noktasından bakınca insan küçük. Ama Allah insanı arzın halifesi yarattı.
Ya. Ya.
Bu bir, bak, arzın halifesisin. Yani tabii bu tefekkür dünyası noktasından bu arzın halifesi olma manası çok ehemmiyetlidir. Şimdi cemiyet hayatında adam, ya kim bu köylü adam, bu avam adam, bu işçi.
Bu efendim maden ocaklarında çalışıyor, yüzü gözüne sipsiyah. Öyle değil yani. Dünyadaki rabıtalar dünya ile geçerli. Ama insan Allah'a muhatap olarak yaratılmış. Allah'ın muhatabı, azizi, dostu olarak halk edilmiş. Dolayısıyla insan arzın halifesi olması itibariyle insan küçük değildir. Hakikat noktasında Allah'a muhataptır. İşte bu sırra mebni Kur'an kime hitap ediyor? Ya eyyühen nas diyor, bak insanlara hitap ediyor. Bu nokta bir. İkincisi, tamam yani maddeten senin cirmin küçük ama zulmün büyük.
Büyük. Cirminin küçüklüğüne bakıp da günahlarının,
Ya bakıp da günahlarını hafife alma.
evet,
Cirmin küçük ama zulmün büyük.
büyük.
Bazen öyle bir günah işliyor ki beşer diyor ona isim bulamamış yani.
Ya isim bulamamış. Evet.
Cirmin küçük ama zulmün de ne? Zulmün de büyük. Bir de Cenab-ı Hakk'ın an ve inayeti ve rahmeti muhittir. Her şeyi kuşatıyor. Şimdi sabahleyin güneş doğduğu zaman dağda bir tane çiçek olsa, bir de muazzam muhteşem bir orman, Amazon ormanlarını düşün. Tamam, güneş ışığıyla, hararetiyle, ziyasıyla Amazon ormanlarının hepsini aydınlatıyor mu?
Evet.
Böyle feyiz döküyor mu? Döküyor. Ama dağdaki bir çiçek de o feyizden mahrum mu?
Yok.
Hayır, mahrum değil. Demek nasıl ki güneşin böyle ışığının ihatası, nuraniyetiyle böyle bütün eşyayı kuşattığı gibi rahmet ve inayet-i ilahiye de bütün mahlukatı kuşatıyor. Yani Cenab-ı Hak Rabbül Alemin'dir. Çiçeklerin, böceklerin, insanların, cinlerin, meleklerin, bütün mahlukatın Rabbidir. Bak, hepsiyle muamele ilahiye vardır.
Evet.
Demek ki Allah'ın inayeti, ikram ve ihsanı sadece belli kişilere, belli kavimlere, belli milletlere değildir. Onun için Cenab-ı Hak nedir? Rahmandır. Rahmaniyet hakikati ne yapıyor? Bütün kainatı kuşatıyor, ihata ediyor.
Evet.
Rahmaniyetin en geniş manası nedir? Rezzakiyettir.
Rezzakiyet.
Allah yerde, dağda, bağda, bahçede, yerin dibinde dahi olsa Allah bütün mahlukatın rızkına kefili mutlaktır. Bak, Allah'ın rızkı umum. Herkes kendi istidat ve kabiliyeti nispetinde o rızktan istifade ediyor mu? Ediyor. Evet.
Rızkı umumiye iaşe.
Rızkı, iaşe umumiye. Bakın bu cihette baktığımız zaman demek ki senin küçüklüğün senin Allah'ın inayetinden uzak olman manasına gelmez.
Sen istiğfar etsen, sen iltica etsen, sen gözyaşı döksen, sen Allah'a teveccüh etsen, Cenab-ı Hak sana karşı istiğna göstermez. Bu sırra mebni kıyamete kadar Allah'ın kapanmayan bir kapısı vardır. O kapı nedir? Tövbe kapısıdır. Hani Mevlana demiş ya efendim, 100 kere de bozsan yine gel, yine gel bak.
Tövbeni bozsan gel.
Demek Allah'ın rahmeti, inayeti, lütfu, inayeti muhittir. Her şeyi kuşatıyor. Yeter ki kul veçhini Allah'a çevirsin. Mukabele sırrıyla Cenab-ı Hak ona ne yapıyor? Rahmetiyle, inayetiyle, af ve ikramıyla lütfediyor, ihsan ediyor.
Ya.
Yeter ki kul veçhini Allah'a çevirmiş olsun. İşte burada nefsin böyle bir...
Buradan şeytan bir de mesela insan bir hata, bir günah işlediği zaman veya işte tam ibadeti yapamıyor. İşte senden ne olacak, sen zaten değersizsin gibi bir şey de yapabilir değil mi?
Tabii yani şeytan der ki ya, şeytan bazen yani hakperestlik namıyla yaklaşır.
Sağdan yaklaş.
Ya der ki ya özün başka, sözün başka.
Ha.
Riyakar bir adamsın yani. Allah'ı mı kandırıyorsun? Bak ya. Battı balık yan gider.
Yani gider.
Sen bundan sonra o kadar ip kırdın ki, o kadar günahlara girdin ki,
Daha zor.
efendim benden daha dehşetli bir şeytan oldun. Sen ne olacak diye.
Ben bir defa isyan ettim, sen her gün.
Ya her gün isyan ediyorsun diye insanı ne yapar? Daire-i itikattan saptırabilir.
Ya.
Ya işte birisi geldi, ya Resulallah bana şey et, büyük günah işledim. Allah beni affeder mi falan. Peygamber çok büyük günah işledim dedi. Peygamberimiz senin işlediğin günah Medine kadar mı? Ya Resulallah Medine'den büyük. Peki senin işlediğin Arap Yarımadası kadar mı? Ya Resulallah Arap Yarımadası'ndan da büyük. Peki senin <laughs> işlediğin günah dünyadan da arştan da büyük. Büyük mü? Ya Resulallah belki arştan da büyük deyince Peygamberimiz biraz daha celalli. Peki senin işlediğin günah Allah'ın rahmetinden de büyük mü? Haşa Resulallah. Git ve tövbe et. Git tövbe et bakın ya. Git tövbe et. Şeytan bu vartayla insanı ne yapabilir?
Ya.
Ya senden ne köy olur ne kasaba. Battı balık yan gider.
Yani sen kim, hizmet kim?
Tamam. Sen kim, hizmet kim, sen kim, dine tebliğ etmek kim? Yani binlerce hata ve kusurunla kimi kandırıyorsun?
Evet.
Bak diye şeytan da ne yapabilir?
Evet.
Vesvese verebilir. Ya.
Ne olursa olsun.
Onun için Cenab-ı Hakk'ın muamelatında bakın, işte bakın adreti mahsa, adreti mahsa.
Allah indinde bütün insanlar eşittir. Biri evli olsa, biri asfi olsa, bir de köyde bedevi olsa, hukuk mesela Yahudiler bunu yaptılar. Bazı şeyleri, suçları yapanlara zenginse suçunu affettiler, fakirse <laughs> o suçu ne yaptılar?
Uyguladılar.
Uyguladılar. Mesela kısası zenginlere uygulamadılar, fukaraya uyguladılar. Ve böyle zulmettiler. Allah'ın muamelatında bütün insanlar eşittir. Adaleti mahsa bu.
Evet.
Adaleti mahsa. Adaleti mahsa kabili tatbik ise adaleti izafeye gitmek nedir?
Caiz değil.
Caiz değildir, zulümdür yani.
Hazreti Ali ile o şeyin, Fatih'le aynı şeyde
Tabii yani. İşte Fatih Sultan Mehmet'in işte mimarı Çinilerde şey yapmış.
mimarı.
Sahtekarlık yapmış. O sanatını göstermemiş. Çalmış yani bugünkü manada. Sanatkar da hırsız olur mu? Olur. Adam ihaleye giriyor. Efendim şu tahtadan bana şu kadar metreküp gönder. İmza ediyor. Ama bu tahtanın birinci kalitesi var, üçüncü kalitesi var, 10. kalitesi var. Birinci kaliteden sen imza çaktın, adam üçüncü kaliteden ne yaptı?
Üçüncü haritayı gönderin. Allah Allah.
Bak, zulmetti bu.
Evet.
Şimdi Fatih gözle görecek şekilde şey ettiği için Hızır Efendi de Şeyhülislam bak emrediyor. Efendim, elin kesilecek. Elin kesilecek. Ya. Adamdan bakıyor ya Allah Allah ya. Bu şeriata bak, şu İslamiyet'e bak. Padişahın elinin kesilmesine hükmetti.
Hükmetti.
Bakın yani suç da kendisinde bakın.
Halbuki suç da bende. <laughs> Öyle diyor.
Yani demek yani Cenab-ı Allah'ın indinde, indi ilahide hukuk hukuktur.
Evet.
Birisi evliyadır, asfiyadır, öbürü ami bir adamdır. Amiyi geriye it, öbürünü öne çek diye bir şey yok. Adaletin mahsa bu. Onun için Cenab-ı Allah'ın adaletinde, Allah'ın kul hakkındaki tasarrufatında şey var, bak, muadelet var, denge var, ölçü var. Birini öne çekmek, diğerini geri itmek yok. Adaletin umuma tevzi. Rahmette de öyle yani. Yeter ki kul afla, istiğfarla, iltica ile Cenab-ı Hakk'ın rahmetine dönsün. Rahmet-i inayet ilahiye aslı onu geri çevirmiyor. Evet.
Bu abi hizmet şeyinde de bir zaman böyle bir derste şey yapmıştınız biraz da hususi. Yani bilsem ki mesela yerim yine şeydir. Ama yine ben bu bayrağı Son nefesime kadar taşıyacağım. Bir de şeyin Hafız Ali abinin bir bilsem ki bu binada bir şeyim var.
Evet. Hafız Ali abi, Üstad demiş, bu Hafız Ali abi Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mahşer gününde bayraktarı olacak.
Evet.
Bayraktarı olacak Hafız Ali. Evliya azimeden bir zat.
Ya, şehit.
Bakın. Şehit. Hafız Ali abi demiş ki ben bilsem ki Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi içerisinde kabul ve makbul bir tane tuğla taşım var. Vallahi azim kalkar Mevlevi gibi raks ederim. Tabi kabuliyet ve makbuliyet arşı. Bu azim bir sır. Allah kabul etsin, makbul etsin.
Amin, amin, amin.
Yani ibadetlerimizi zayi ettirmesin.
Amin, amin.
Bakın. Şimdi dolayısıyla bir insanın hata ve kusuru olsa bile bir Müslümanın dine hizmet etmesi için her cihette masum, her cihette mükemmel olması olsa güzel ama lazım da değildir.
Evet.
Allah dilerse dini fasık bir insanın eliyle, mücrim bir insanın eliyle teyit eder mi?
Eder.
İkram ettirir mi? Ettirir. Bak. Haccacı zalim. Haccac da İslam tarihinde gelmiş gitmiş en büyük zalimlerden birisi. Ama Haccacı zalim bak.
İsmine girmiş zalim bir
<laughs> Allah Allah. Küfe'ye geliyor, çıkıyor hutbeye efendim <clears throat> omuzlar üzerinde olgunlaşmış başlar görüyorum.
hutbeye.
İlk cümlesi. Omuzlar üzerinde olgunlaşmış başlar görüyorum. Yarından itibaren kim akşam 5'ten sonra dışarı çıkarsa kellesi vurulacak. İkinci gün efendim süt liman. Erkeksen çık.
Sıkı yönetim.
Sıkı yönetim yani. İslam tarihinde sıkı yönetim onunla başlamış. Böyle o şekilde. Yani zalim olduğu halde Haccac çok dirayetli hafız, kurra.
Zalim olduğu halde
Kur'an'ın üzerindeki esre ötür üstünü Haccac vurdurmuş. Bak. Bak şimdi Haccac tam sekeratta <laughs> öleceği zaman kumandalar etrafında yine titriyorlar korkularından. Böyle yüzlerine bakmış. Demiş ki şimdi siz diyorsunuz ki <laughs> Anadolu'da bir tabir var ya, bu zalim ila cehennemi zümara geberip gidecek.
bu zalim <laughs>
Biz de ondan kurtulacağız. Ben demiş sizin yüzünüzden bunu okuyorum. İçinizden bana hiddet ve şiddet ediyorsun. Ulan ölsün de bu ümmet bunun belasından kurtulsun. Ama diyor ben Allah'ın rahmetinden ümit ediyorum ki rahmet-i ilahiye de beni o rahmetten mahrum bırakmaz.
mahrum bırakmaz. Allah.
Beni o rahmetten mahrum bırakmasın.
Zalimliğini de bildiği halde.
Bak, zalimini bildi halde. Zaten demiş. Demişler ki ya senin Hazreti Ömer zamanında her şey süt limandı.
Süt limandı.
Niye şimdi böyle? Haccac demiş ki siz Hazreti Ömer zamanındaki Müslümanları getirin. Andolsun ben Ömer gibi olacağım. Ben Allah'tan size bir belayım bela. Zalim Allah'ın kılıcıdır.
Allah'ın kamçısı kılıcıdır.
Kılıcıdır. Allah'ın haddi aşan, İslamiyet'ten uzaklaşan, Allah'ın emrine itaat etmeyenleri Cenab-ı Hak o kılıçla terbiye eder.
Kavme.
Sonra hadiste diyor, o kılıcı da kırar. Ben Allah'tan bir kılıcım. Sizi tahsiye etmek için benim vazifem var demiş. Allah Allah. Şimdi bakın, son sekeratta da demiş ki ben Allah'ın rahmetinden ümit ediyorum ki Cenab-ı Hak bana da rahmetiyle muamele eder. Hasan-ı Basri Hazretlerine bunu anlatmışlar. Demiş ki ya madem öyle söylemiş, rahmet-i ilahiye Allah alem onu da affedebilir. Bu muamele-i ilahiye. Ama şimdi şunu düşün. <clears throat> Haccac'dan bugüne gelinceye kadar İslam tarihinde, beşer tarihinde en ziyade okunan kitap ne?
Kur'an.
Kur'an. Her okuyanın okuduğunun içinde Haccac'ın bir payı var mı? Var. Eshab-ı Kelfa'yı sırrınca o tabi rahmet-i ilahiye kalmış. Bizim bir hükmiyet manamız yok. Değil mi? Akıbeti nasıl oldu, ne olabilecek ama rahmet-i ilahiye noktasından bakınca zerre kadar ameli olanı da rahmet-i ilahiye zayi eder mi? Etmez. Evet.
Aralarında münasebet, muamele, hatta mükaleme bulunan iki şeyin birbirine müşabih veya müsavi olmasını istilzam etmez. Mesela yağmurun bir katresi veya semerenin bir çiçeğinin küçüklüğüyle beraber şems ile münasebeti ve muamelesi vardır.
Evet.
Bunu yani hakikat noktasından izah ettiniz de mesela hizmette de bu manada küçüklüğüyle beraber şahs-ı maneviye dahil olma öyle de düşünebiliriz değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani ordu deyince sadece genelkurmay mı anlaşılır? Rütbeli şahıslar mı anlaşılır? Neferattan generale kadar, mareşale kadar. Değil mi?
Mertebe olması ayrı. İşte çavuştur, onbaşıdır, yüzbaşıdır, binbaşıdır genel olabilir. Ama hepsi ordunun şahsı, manevisinin neyidir? Erleridir hakikat noktasında, evet. Dolayısıyla hizmetim küçük diye tasa etme. Eğer ihlasla, saffet ve samimiyetle dinin ila ve ibkası için çalışıyorsan bazen küçük en büyükten daha büyük olabilir.
Daha büyük.
Yeter ki hulusiyet olsun, yeter ki saffet olsun, yeter ki istikamet olsun, yeter ki içimizi Allah bulandırmasın, ayağımızı hakikattan kaydırmasın.
Amin. Kaydırmaz. Binaenaleyh ey insan, senin hakaretin seni hallaka alemin küçüklüğün, seni hallaka alemin nazar-ı inayetinden setredecek bir sebep olamaz.
Burada hakaret yani küçüklük. Evet. Olamaz.
Allah.
Evet.
Abi burada bitirelim. Kapattıktan sonra hizmet rehberini okuyalım.
Tamam olur.
Çünkü biraz kısa oldu. Sübhaneke la ilme lene illa ma allemtene inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.